Selamünaleyküm. Penceremin önüne hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Şimdi ben yanımda misafirlerimle geldim penceremizin önüne. Umre arkadaşlarım benimle birlikte. Umre'de neler gerekir, nasıl Umre'ye gitmeye karar verdik, orada başımıza neler geldi. Hem hatıralarımızdan bahsetmek hem de Umre'ye henüz gitmemiş olanlar için tavsiyeler vermek istiyoruz. Öyle başlayalım. Hoş geldiniz. Önce sizleri tanıyalım efendim. Siz kimsiniz?
Hafsa Erva.
Benim neyim oluyorsunuz?
Öğrenci.
Evet, Hafsa benim öğrencim. Siz kimsiniz?
Rana Demircioğlu arkadaşı oluyor.
Ve görünmeyen tarafta Elif Betül var. Podcastlerden dinleyen varsa o benim Kudüs arkadaşım. 2 yıl önce mi gitmiştik Elif? Oldu yani 2 yıl, belki 3 yıl da olmuş olabilir.
2 sene önce benimle gittin.
2 yıl oldu, evet.
Aa.
3 sene de olabilir.
Hayır, önce onunla gittim, sonra seninle gittim. Kudüs'e önce Elif'le gittim, sonra Hafsa'yla gittim. Umre'ye de onunla gittim, onunla da gittim. Daha çok gideceğiz inşallah.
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 Önce kısa kısa şeyden bahsedelim. Umre'ye gitmeye nasıl karar verdik? Çünkü bunun en önemli aşaması bence karar verme aşaması.
Evet.
Önce seni dinleyelim Rana. Nasıl karar verdin?
Şöyle, benim zaten hep aklımdaydı. Böyle arada lafı geçiyordu ailemle. Annemle babamla konuşurduk. Ama benim için bence çarpıcı olan kısım, hep bunu anlatıyorum. Ben çok erteleyen bir insanım ama Umre benim için çok böyle tıkır tıkır her şeyin yolunda gittiği ve çok hızlıca ilerleyen bir süreç oldu.
Evet öyle.
Dilara paylaşım yaptıktan sonra dedim ki evet, ben de hani düşünüyorum, olabilir. Hemen o akşamına işte ailemle konuştum. Sonra ertesi gün başvurdum. İşte süreç, bu pasaport sürecini başlattım falan. Bitmiş oldu.
Oldu.
Oldu. Evet, elhamdülillah. Çok güzel.
Elhamdülillah. Hafsa sen nasıl karar verdin Umre'ye gitmeye?
Benim aklımda yine birazcık da olsa vardı ama o kadar da çok yoktu. Yani Rana ablanın dediği gibi benim için de çok hızlı bir süreç oldu. Yani bir anda siz söyleyince ben Umre'ye gidiyorum. Benim de bir aklımdan geçmedi değil yani. Ben de zaten istiyordum. Hatta Umre'ye gitmeden önce bir kez de gittiğimi görmüştüm. O da ondan dolayı da hani siz babamlarla konuşmuşsunuz. Sonra bana da sordular. Ben de istiyorum dedim.
Ben böyle son 3-4 yıldır Umre'ye gitmeyi istiyorum. Ama ekonomik olarak hani öyle bir birikim yine yapmamıştım. Diğer seyahat videomda da anlattığım gibi. Fakat hani gönlümde böyle sürekli. Aslında benim yıllardır duasını ettiğim şey Ramazan umresiydi. Ramazan'ı Umre'de geçirmek. O yüzden de diğer tarihlerde gitmeyi hiç düşünmedim. Ayarlamaya çalışmadım. Hep böyle Ramazan umresi. Ramazan umresi de olamaz okul itibariyle. Olamazdı. Ve daha maliyetli oluyor galiba.
Hı hı.
Hani süre olarak da daha uzun olunca.
Uzun süre.
Sonra Gönül abla işte bana söyledi. Gönül Yıldız. Dedi ki Umre'ye gelmek istemez misin? İşte gençlik kampı gibi bir şey yapsak. Bu şekilde 2 grup götürüyorum. Hani 40 kişi bayağı yaşlılardan oluşacak ama 40 kişi de gençlerden oluşsun istiyorum. Böyle bir gençlik kampı gibi bir şey yapsak mı?
Sonra ben heyecanlandım, dedim olur mu falan, olsun mu olmasın mı? Bu ilk Eylül'de oldu. Eylül'de oldu. Eylül'de okuldan bana izin çıkmadı. Yani şöyle, Eylül okul döneminin başı olduğu için hani dediler ki sıkıntı olabilir. Hani başlar başlamaz siz gideceksiniz. Yani olmayabilir dediler. Ben de zorlamadım. Dedim ki şu an nasip değil demek ki. Çok da üzülmedim. Nasip değil demek dedim. Ama ondan sonra tekrar bir Gönül abla söyledi. Ne zaman gittik kız biz? Ocak'ta mı?
Ocak'ta.
Hı hı.
Hı hı. 16.
Ocak'tan önce işte söyledi. Dedi hani ister misin falan. Dedim isterim ya dedim. Sonra bir duyurdum. Yani bu şekilde gençlik kampı yapmak istesek gelmek isteyenler olur mu diye. Oldu. Bayağı da gelen oldu elhamdülillah. Orada işte dersler yaptık değil mi? Kur'an okuduk, beraber çalıştık, kavga ettik.
Evet, çok güzel.
<laughs> Bir sürü şey yaşadık. Çok lezzetliydi, çok güzeldi. İyi ki gitmişiz. Allah Ramazan umresini de nasip etsin tabii ki.
Amin inşallah.
Amin.
Amin. Ama böyle ertelemeden gitmek çok iyi bir şeymiş. Yani burada borca harca girip oraya gitmek çok mantıklı bir şeymiş. Ve özellikle size tavsiyemiz ne olacak? Tabii ki yakın
Otel.
Erken, ha, yakın otel, evet.
otel. <laughs> Yakın otel.
Erkenden gidin ve yakın otelde gidin.
Yakın otel.
Evet.
Yakın otel. Yani bu nasıl? Şu an keşke bir sinevizyon oynasa arkamızda. Bizim böyle hani ay Allah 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 Allah.
O kuyruğu görseniz keşke. Otobüsten otobüse geçiliyor.
Aynen. Bunları anlatacağız size. Bu arada feracelerimiz Umre'den. Evet. Onu ben almıştım.
Birbirimize değiş tokuş ettik.
Bendekini de Rana almıştı. Aslında ben ondakini zorla almış gibi <laughs> sayılabilirim. O kadar çok söyledim ki.
Estağfurullah.
Ama bakın anlatayım. Şimdi o bunu aldı. O kadar da benim gözüm yoktu yani bu feracede. Dedim ki bu güzel ferace, sen al dedim, senin olsun. Kendime de bunu aldım. Bu incili, daha sade bir şey. Bilmiyorum gözüküyor mu? Sonra Rana bana dedi ki o akşam bunu giysene dedi.
Yani beğenince ben dedim ki arkadaşımın gönlü olsun. Ben ne bileyim onda kalacağım.
Giyince ben çok beğendim kendimde. Ama gerçekten çok güzel oldu.
Ama gerçekten yakıştı ya.
Bakın ayağa kalkayım yani. Gerçekten güzel bir ferace.
Her gören de çok beğeniyor Dilara.
Yani. Güzel. Sonra ben giyince çok beğendim.
Nazar değmesin.
Bu örtüyü de oradan aldım. Mekke'den aldım. Bir daha aklım bu feracede kaldı yani. Rana'ya 500 kere söyledim bunun ne kadar güzel bir ferace olduğunu.
Bana infak ahlakını anlattı.
Evet. Sonra bana hediye etmeye karar vermiş. Ben de kendiminkini ona hediye ettim. İkinci sorumuz ne olsun? Ne merak ediyorsun sen Umre ile ilgili? Sen bize soru sor. Umre'ye gittik ya biz.
En çok yorulduğunuz yer neresi oldu?
<laughs> Çok manidar bizim için.
Otelden Kabe'ye gidiş geliş olabilir.
<laughs>
Evet, en çok yorulduğumuz yer tavaf değildi.
Evet.
Ama ilk Umre'de de ben yoruldum ya. Hani
Evet, çok yorulmuştuk.
Ama evet, çok uzun bir yol geldik çünkü.
yoldan gelip Umre yaptık ya. Şimdi yoldan geldik, hiç dinlenmedik. İhrama girdik yani yoldayken ihrama girdik Medine'den gelirken. Ve zordu yani. Hani tavaf yaptık, sonra gittik, say yaptık. Bilmiyorum, o gece ben böyle ayaklarımı hani sürüklediğimi hissediyorum. Çok.
Ben o akşam aslında yorgunluğumu hissetmedim ama ertesi sabah kalktığımda kütük gibiydim.
Evet.
Kalkamadığında. Bulduğum benim ilk gece gelir gelmez, yoldan gelir gelmez yaptığımız umrede elhamdülillah Allah kabul etsin. Ama o yolun üzerine yapmak baya böyle bedenen şeydi, zorlayıcıydı benim için. Onun dışında oradaki ibadetler değil de uzak otelde olduğumuz için 2 sefer servise binmemiz gerekiyordu. O zorlayıcıydı. Onu anlatayım nasıl olduğunu. Eskiden böyle değilmiş ama şu an böyleymiş. Şimdi de öyle mi bilmiyorum. Gitmeden önce öğreneceğim bunu inşallah. Ya önceden servisli oteldeyseniz, burada gözüküyor mu? Burası diyelim ki otel, burası Kabe. Hani buradan buraya direkt gidilebiliyormuş. Ama şimdi buradan çıktığınız zaman otelden önce otogara gitmeniz gerekiyor. Otogar uzakta. Yani Kabe'den uzaklaşıyorsunuz. Otogara gidiyorsunuz, iniyorsunuz. Herkes iniyor ve orada Mekke'nin belediye otobüsleri var. Herkes aynı anda belediye otobüslerine Allah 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 binmeye çalışıyor. Kendi halkı da başka otellerde yani binebiliyorsun, binemiyorsun. Bir kargaşa var zaten orada. Ona biniyorsun, sonra tekrar döne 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 Kabe'ye geliyorsun ama şuraya falan geliyorsun. İnip bir 10 dakika tekrar içeri yürümen gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Yani her yol böyle 1 saat, 2 saat, bazen 3 saat hani yolda geçtiği oldu ve insan şuna üzülüyor. Bu kadar vaktin yolda geçmiş olmasına. Yani orada istiyorsun ki vaktin Kabe'de geçsin ama yola bu vakti vermek bizim için zorlayıcıydı. Biraz böyle çok ortadan başlamış olduk sanki. Direkt biz Kabe'den başladık. Halbuki biz önce Medine'ye gitmiştik.
Hı hı.
Evet.
O zaman Medine'den başlayalım. Medine'de ilk neler hissettiniz Hafsa Hanım?
İlk çok yorgun olduğumu fark etmiştim ama sonrasında Yeşil Kubbe'nin falan oralara gelince daha böyle atmosferinden de mi bilmiyorum ama daha çok böyle huzurlu hissetmeye başlamıştım.
Hı hı.
O an çok mutlu olmuştum. Bir de çok kalbim küt küt atıyordu. Ben o an, yani o ilk girdiğimiz zaman Yeşil Kubbe'nin oraya direkt Peygamber Efendimizin kabrini göreceğiz sanmıştım.
Hı hı.
Ama öyle değilmiş. Bir de o da zaten biraz şey olmuştu. Alelacele falan olmuş gibiydi.
Hı hı.
Ama ilk girdiğimde çok mutlu olmuştum. Çok huzurlu hissediyordum.
Sen Rana?
Benim için de öyle. Zaten Medine bana göre huzur, dinginlik.
Evet.
Böyle çok çok güzel yani orası ve ilk oraya gittiğimizde dua da etmişti hoca ya.
Hı hı. Hı hı.
Ve herkes böyle duyan, işte Umre'ye gideceğimizi duyan herkes, ay bizim de selamımızı ilet, bizim de Peygamberimizin kabrine gittik orada ve biz selamımızı iletebiliyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Bu benim için çok etkileyiciydi gerçekten. Çok güzeldi ve Medine benim için huzur demekti ya.
Evet.
Demek yani. Ve ikindi vakti havası, böyle ılık bir hava.
Evet.
Çok evet, rahatlatıcı.
Rahatlatıcı.
Evet.
İnanılmaz bir şeydi.
Evet.
Yani Peygamber Efendimizin bastığı topraklardan biz de bastık. Onun aldığı oksijeni biz de aldık. Çok değişikti.
Evet. Benim için huzurdan da öte sevinçti. Hani hiç o kadar sevinçli olduğumu Bilmiyorum. Çok çok sevinçliydim değil mi Rana?
Evet.
<laughs> İçime çok büyük sevinç doldu. Hatta Instagram için kısa kısa videolar çektim onunla ilgili. Oradaki sevinç kalbimi o kadar çok kapladı ki sanki hiç acı çekmemiş gibi hissettim. Bu hayatta hiç ağlamamışım, hiç üzülmemişim, hiç canım acımamış, hiçbir şey önemli değilmiş. Hiç bana bir şey dokunmamış sanki bugüne kadar ve ben dünyanın en mutlu insanıymışım gibi hissettim. Bu da bana hep hadisleri hatırlattı. Yani cennetle ilgili olan hadisleri. Henüz daha cennete varmadan Resulullah'ın avlusunda olmak bile insana bu kadar sevinç veriyorsa cennette olmak insana ne kadar sevinç verir tahayyül edemedim ve cennete daha çok gitmek istedim. Ve şu anda halihazırda hayatımı toparlamaya çalıştığım konular, emek verdiğim konular, çabaladığım konular, yorulduğum konular bunların doğru konular olduğuna orada tekrar karar verdim. Dedim ki evet, ben doğru bir şey için çabalıyorum. İyi bir şey için emek vermeye çalışıyorum. Yani çocuklarla, gençlerle olan bütün bu çalışmalar, bunlara karşı kalbimde şevk arttı. Öyle söyleyebilirim. Çok güzeldi kesinlikle. Daha dingin, daha sakin, böyle huzurlu. İnsan ayda birkaç gün Medine'ye gitsin ister yani.
Aa, keşke.
Evet, çok tazeleyici olur. Peki Medine'de en çok aklınızda kalan şey nedir? Ne kaldı orada en çok? Aa, hani şunu unutamıyorum oradan.
Orada Ravza mı deniyor?
Hı hı.
Oraya ilk girdiğimde yani o an orada aynı Peygamber Efendimizle aynı bölgede namaz kılmak, onu hiç unutamıyorum ya. Onun heyecanını falan.
Sen Rana?
Benim aklımdan ilk bir akşam biz orada etrafını dolaştığımız bir akşam, böyle akşam ezanından önce ki bir vakitte işte namaz kılacağız.
Hı hı.
Hani biz otele dönecektik o akşam. Otelde kalacaktık ama orada böyle bir çok çok hoş bir hava vardı yani.
Hı hı.
O direkt aklıma geliyor ama Hafsa öyle deyince şey aklıma geldi. Ravza'da içerideyken namaz kılarken titreyerek namaz kıldığımı hatırlıyorum.
Hı hı. Evet.
<laughs> Çok heyecanlıydı.
<laughs> Evet, çok heyecanlı gerçekten. Ben de orada yani Ravza ziyaretinde, yani kabrini ziyarette Aleyhisselatü Vesselam secdede dua ettim. Yani secdeden kalkmadım çok uzun süre. Secdedeyken kalbim çok hızlı çarptı. Yani sanki böyle kalbim ağzımda attı. Çok heyecanlı, çok güzel bir andı. Güzeldi ya elhamdülillah. Böyle konuşunca Allah ne kadar güzel şeyler nasip
Evet.
Evet, elhamdülillah.
etmiş değil mi? Aa, hadi bir daha gidelim.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah ben Eylül'de gideceğim galiba.
Gerçekten.
Eylül'de ikinci bir gençlik kampımız olabilir arkadaşlar.
İnşallah.
Buradan duyurmuş olayım. Bizimle gelmek isterseniz. Bu konuya da açıklık getireyim. Ben nereye gidiyorum böyle turlara falan filan. Mihmandar Turizm var. Kudüs'te tanışmıştık. Kudüs'ün ikinci Kudüs seferim. Onlarla gitmiştim. Öyle tanışmıştık ama böyle bir hani iş durumu yoktu. Fakat benim sosyal medya hesabım büyüyünce geçtiğimiz yıldan beri pek çok şirket, firma benimle iletişime geçti seyahatler noktasında. Kendim çok fazla seyahat ettiğim için ve öğretmen olduğumdan da dolayı gideceğim yerleri önceden ben araştırırım, ederim. Hatta Rana ile birlikteyken de mesela Mekke'de, Medine'de sürekli ona bir şeyler anlatıyordum. Bak işte burası, burası, şurası, şurası gibi.
Neyse, diğer firmalara itimat edemediğim için kabul etmiyordum ama sonra Mihmandar Turizm'le biz anlaşmaya karar verdik. Yani işbirliği diyebiliriz buna. Birlikte hem farklı bölgelere bu yaz seyahat edeceğiz. Nereler var? Balkanlar, Fas, Özbekistan, Endülüs, İran, Mısır.
Nasıl? Aynen.
Bunlar. Bir tane Balkan turu doldu. İkincisinin şu an kayıtları devam ediyor. Instagram hesabımda var detaylar bununla ilgili. Ve ben Umre'de planlayalım istedim. Çünkü çok fazla bana yazan vardı. Umre yapsak birlikte, Umre yapsak birlikte diye. İnşallah Eylül için niyetimizde. Yani Eylül'ün başında. Okullar açılmadan ya da okulun belki ilk haftası. Şimdiden onu söylemiş olayım. Eğer böyle gençlik kampı, hani Umre niyeti olan varsa belki bizimle gelmek isterler. Evet. Sonra geldik Medine'ye. Ay, Mekke'ye geldik.
Mekke.
Sonra geldik Mekke'ye. Çay alabilir miyim ya?
Ay ben de dedim ki.
Evet.
Koyayım.
Ay, çok konuştum. Çay iyi geldi.
Bana su getirebilir misin?
Orada suyun var yani.
Bitirirsem bitmez <laughs> kalmaz.
Getirirsin. Hadi Elif Betül.
Niye?
Elif Betül.
Tamam yapacağım.
<laughs> Bakışlarımın rengi değişti, hissettin. Hadi. Hadi yavrum. Önce pedagoji. Önce çocuklarla göz hizasına iniyoruz.
<laughs> Onu tam göz hizasına.
Ay çay ne kadar güzel. Hafta sonu Arnavutluk'taydım. Çocuk şenliği için. My name Islam. Bu arada onlardan bahsedeyim. Ben de böyle şey reklam şeyi gibi oldu ama yok, gönüllü bir ekip. Çok güzel bir ekipti. Çocuk şenliği yaptık Arnavutluk'ta ve Kosova'da. Çay yok ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle markette tırım tırım şey, böyle nasıl diyeyim, bağımlılar hani bir şey arar ya, ben böyle <laughs> çay arıyorum. Çay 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 yani yoktu. Çok zordu. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Betül kameranın önüne geçmeye karar verdi. Ailesinden izin aldım. Küçük bir telefon görüşmesiyle izin çıktı. Elif Betül de benim Kudüs arkadaşımdı. Mekke'ye geçişimizden bahsettik.
Aynen.
Ha ama şeyleri hiç konuşmadık ya. Giderken götürülmesi gereken şeyler.
Hmm, evet.
Ay evet.
Evet. Biraz ondan bahsedelim.
Hazırlık aşaması değil mi?
Aynen, hazırlık aşaması. Biraz karışık gidiyor bu kayıt ama. Yani şöyle, bize Gönül abla demişti ki 2-3 parça eşya olsa yeter. Ona yetiyor olabilir. Kendisine de söyledim. <laughs> Selam olsun burada izlerse. Bana asla yetmedi. 9 gün kalacaksam 9 parça eşyaya ihtiyacım varmış. Yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Yanlış mı? Doğru de.
Evet, doğru.
Doğru. Çünkü çamaşır yıkamamız gerekti arkadaşlar. Ve bu çamaşır yıkamayla ilgili ayrı bir video çekmemiz gerekir. Bir gittik ki hareket eden makineler var. <laughs> Evet, makine uçuyor.
Yakalamıştık makineyi. Düşüyordu yani.
İçine kıyafetleri attık. Saat oldu 4.
Onları biz şapur şupur odaya götürdük.
Evet, aslında durulanmamış bu arada.
Oda çarşafın pazarını, evet.
Yani <laughs>
Sonra deterjan topluyordum.
evet, yerlerde deterjanlar vardı. Yani şöyle, Bence büyük bir valiz alın ve bir sürü eşya götürün oraya giderken.
Evet.
Çünkü çok sıcak. Aynı gün içinde 2 kere bile üstünüzü değiştirmeniz gerekebiliyor. Ve evet yıkayabilirsiniz elinizde deterjanla falan ya da veya çamaşırhaneler olabilir ama bütün bunlar vakit. Ve insan orada ibadet dışında, hani Mekke'ye gitmek dışında, işte Ravza'ya gitmek dışında başka bir şey, mesela çamaşır yıkamaya 2 saat verdiği zaman üzülüyor. Ve bedenen de yoruluyorsun.
Evet.
Yani çamaşır yıkamaktan o kadar yorulduk ki ertesi sabah yani Kabe'ye giderken çok yorgunluk. Hani bacaklarım ağrıyordu. Çünkü kaç saat çamaşır yıkamak. Bakın şimdi gülüyor olabilirsiniz. Ne kadar zor olabilir ki çamaşır yıkamak diye ama
Aslında bak pratik geliyor. Aynen. Çok kolay bir şey ama bunu zorunlu ve sürekli yaptığınızda bu aslında işin keyifli oluyor.
evet. Evet. Hani her akşam çamaşır yıkıyorsun yani. Hani her akşam çamaşır yıkıyorsun.
Aynen.
Hani burada bir işin yok, çamaşır yıkıyorsun tamam. Ama orada tavaf yapacaksın, say yapacaksın, hani güneşte yürüyeceksin. Bir de biz serviste oteldeyiz. Yani ben çamaşır yıkamayı sevmedim.
Evet.
Kaç tane kıyafet getirdiniz yani aşağı yukarı?
5 tane götürmüş olabilirim. 5 mi?
Ben 3 tane ferace getirdim.
Ben 4 takım götürmüştüm diye hatırlıyorum.
Beyaz beyaz vardı gömlekli. Bir tane elbisem vardı. Siyah vardı. Bir de siyah feracem vardı. 4 parça götürmüşüm galiba. Kesinlikle çok azdı. Defalarca yıkamam gerekti. Örtü de 4 tane götürmüştüm. O da çok azdı. Keşke her gün için bir örtü götürseydim. Beni çok bunalttı.
Rana abla gibi. <laughs>
Evet, onun daha fazla örtüsü vardı. Bu ihram meselesinde de ihrama girdikten sonra yasaklar var. Yani siz ihrama niyet edene kadar deodorantınızı sıkabilirsiniz, güneş kreminizi sürebilirsiniz, dişlerinizi fırçalayabilirsiniz, sabun kullanabilirsiniz, normal sabun. İhrama niyet ettiğiniz andan itibaren ihram yasakları başlıyor. O belki ben bunu sonra ayrıca anlatırım. Ne zaman bilmiyorum da yani ihram yasaklarını.
Hazırlığı anlatırken ihrama girdi. İhram sabunu bence koyulması gereken şeylerden bir tanesi.
Evet. Şu an lambalar yansın şu anda yani. Evet, biz 3 kişi bir sabun almamışız yani. Bir tane ihram sabunu. Halam benim 2 tane almış da halamdan bir sabun aldık. O sabunu böyle küçük parça, zaten şu kadarcık bir sabun, onu 2-3'e böldük. Böyle bağlıyoruz poşetlere hani kaybolmasın diye.
Evet.
Yine de işimize yaramıştı. Peki. İlk tavaf yaptığında nasıl hissettin? Yani ilk Kabe'yi gördüğünde nasıl hissettin?
İlk gördüğümde çok duygulanmıştım ama ağlayamamıştım.
Hı hı.
Çok mutlu olmuştum ya. Çok şaşırmıştım. Panik olmuştum. Şimdi ne olacak diye. Yani bir an orada bayılacağım zannetmiştim.
Heyecanlandın çok.
Evet.
Sen de Rana?
Bu başımıza eğdiriyorlar.
Hı hı.
İlk görene kadarki kısımda ben de çok heyecanlanmıştım.
Hı hı.
Sonra tavafa girdiğimizde ben şey gibi hissettim ya. Yani böyle sanki hep dinliyorduk, işte görüyorduk, sonra oradayız. Böyle film seti gibi gelmiş.
Hı hı.
Gerçek değil gibi yani ilk başta.
Hı hı.
Ama sonra tabii insan izledikçe, işte orada bulundukça hayret ediyor. Ben senin yüzünü hatırlıyorum.
Ben de.
<laughs> Dilara diyorum çok güzel diye böyle.
<laughs> O kadar heyecanlıydın ki sen de. Böyle şey kapılmıştın yani.
Evet. Tepkisizdim böyle çok uzun süre. Çünkü bana hissettirdiği şey hayretti. Yani oraya Adem Aleyhisselam geldi, İbrahim Aleyhisselam geldi, Resulullah geldi Aleyhisselatü Vesselam ve şimdi ben geldim. Hani nasıl yani? Ben çok uzun süre böyle kala kaldım. Bayağı Rana bana bir şeyler söylüyor böyle sürekli hani falan. Ben Rana'ya cevap vermiyorum <laughs> hiçbir şekilde. Uzun süre böyle kala kaldım hakikaten. Ve Medine sekinet, huzur, dinginlik, Mekke haşyet, kudret, böyle duygular daha yüksek. Yani Medine böyle Resulullah'ın o sakinliğiyle çok sanki beslenen bir yer ama Mekke bir mahşer sahnesi, bir kıyamet sahnesi, bir hesap sahnesi ve Allah'la sanki karşı karşıya kalmanın bir ön provası gibi. Bir de orada her milletten insan var. Hani kıyamette de bütün milletten insanlar bir araya toplanacak. Onu çok tefekkür edebiliyorsun. Ve herkes orada Allah'a dua ediyor. Her köşe başında Allah'a secde eden, Allah'a dua eden yüzlerce insan görüyorsun ve şey diyorsun yani Allah'ın benim ibadetime ihtiyacı yok. Hani Allah'ın yüz binlerce kulu var ona aynı anda ibadet eden. Yani benim Allah'a ihtiyacım var. Benim ona kendimi ispatlamaya ihtiyacım var. Bana onu düşündürdü. Ve orada tavaf ederken de daha güçlüler var, daha uzunlar var, daha kısalar var. Mesela ben. Ve orada gücüne göre mi davranıyorsun yoksa adaletle mi davranıyorsun? Hani Gönül abla da bundan bahsetmişti. Bu çok önemli bir şey aslında. Orada insan kendi kimliğiyle yüzleşiyor. Hani öne geçmek için birilerini eziyor musun? Yoksa yine de itidalde kalıyor musun? Sırf kendin bir şeyi başarmak için diğerlerini hırpalıyor musun? Yoksa yine de Allah'ın sınırlarına bağlı kalıyor musun? Çünkü insanlar Kabe'nin avlusunda hani sanki diğer bütün kurallar yok oluyormuş gibi davranıyor. Halbuki kurallar devam ediyor. Evet. Neyi sevdin en çok Kudüs'te?
Evet tamam. Sizinle yapmayı sevdim orada. Bir de sizinle oraya gezmeyi sevdim. Böyle, evet ama böyle kırmızı şu kadarcık bir çanta, tamam mı?
Dilara Hoca'nın bir çantası vardı. Kendisi gibi ufak bir çanta. Evet.
Ondan sonra böyle tesbih alıyor, içine koyuyor. Şöyle terlik alıyor, içine koyuyor.
Terlik alıyor, içine koyuyor.
Her şeyi alıyor, içine koyuyor. Biz de bir gün ne şey çanta filan dedik. Saymaya karar verdik.
Gece dedi ki bu çantada kaç tane şey olabilir ki?
Evet. Saydık saydık bitmedi. Terlik çıktı, tesbih çıktı, şey çıktı.
Ceviz çıktı, kitap çıktı, deodorant çıktı, krem çıktı, cüzdan çıktı.
Her şey çıktı yani.
Güneş kremi.
Her şey çıktı. Güneş kremi muhakkak, evet. Nane şekeri benim almışsın.
Kaç aşağı... Nane şeker o zaman çiğniyor muydunuz ya? Çok demek yani.
Evet, her zaman ben yani her zaman var nane şekeri.
Günlüğünüz falan da.
Evet, günlüğüm tabii ki, defterim, kitabım, küçük seccade, her şey.
Her şey.
50 parça saymıştık galiba.
Öyle bir şeydi. Ben 80 dedim ama 80 çoktu.
Yok, 80 değil. 80 değil ama.
Çoktu. Ama yani şu kadar çanta.
Çünkü o çanta sihirli aslında.
Selâmlar. Kaydın tamamı 43 dakikaydı. O yüzden ikiye böldüm. Burada size veda etmiş oluyoruz. Haftaya kalan bölümü yükleyeceğim. Umarım keyifli bir sohbet olmuştur. Diğer bölümde Umre bize neler kattı, döndüğümüzde hangi farklılıkları bulduk kendimizde onu anlattık. Hoşçakalın efendim.
Hayır Elif, peki.